Sayın seyirciler.
He.
Bir de bunun kız.
Bir yoğur. Aha şu. O biliyorum ellerim. Ha evet. Evde yıkadım. Seninle bir Ne?
Ana! Hamur taştı hep ya.
İşte geliyor bak.
Taşlar var, bir şey olmaz.
He. Temiz. Ellerimi yıkayın da gelin. Allah. Ağzından şey al.
Babaanne ne yapıyorsun? Bu hamur aynı su gibi olmuş.
Ne yapıyor biliyor musun? Bak o hamur. Tandır ekmeği olacak birazdan.
He, yeriz.
Tandır ekmeği ne?
Demin nasıl taşıyordu, şimdi nasıl çekildi öyle?
Tandır ekmeği ne?
He?
Tandır ekmeği ne?
Bu vardı tabii.